Merhaba, yeni bir dekordelisi videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda 2023 yılı mutfak dolabı fiyatları ve trend modellerini sizlerle paylaşacağım. Mutfaklar yaşam alanımıza dahil olan ve en fazla zaman geçirdiğimiz mekanların başında geliyor. Hijyenik olmalı, kolay kullanılabilir olmalı ve ihtiyaçlarımıza tam anlamıyla cevap verebilmeli. Peki tüm bu olmazsa olmazların yapılabilmesi için bizi bekleyen mutfak dolabı masrafımız ne kadar? Ne kadarlık bir bütçe ayarlamamız gerekiyor? Dolap ölçüsü nasıl alınır? Hangi dolap modeline ne kadar para harcamam lazım? Hangi mutfaklar daha kaliteli ve uzun ömürlü? Trend mutfak renkleri nelerdir? Bu ve bunun gibi birçok mutfak dolabı fiyatları ve modelleri hakkında merak ettiğiniz konulara bu videomuzda güncel cevaplar vermeye çalışacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle mutfak dolabı ölçüsünü doğru almamız gerekiyor. Mutfağımın dolap ölçüsünü nasıl hesaplarım bilmiyorsanız elinize metrenizi şimdi alabilirsiniz. Haydi hesaplayalım birlikte. Dolap yapacağınız duvar uzunluğunu ölçüp 2 ile çarpın. Alt ve üst dolaplar olarak yapılacağı için 2 ile çarpmak zorundayız. Buzdolabı, bulaşık makinesi ve ankastre fırınınızın kapakları yapılmayacak. Onun için onları toplam metrajdan düşüyoruz. Kalan ölçü dolap ölçünüzdür. Bu kadar basit. Şöyle tarif edeyim. Dolabın başlayacağı yerle biteceği yer arası 4 metre uzunluğunda diyelim. 4 metrede üst dolap ölçünüzdür. Yani toplamda 8 metre. Düşülmesi gereken makine kapak ölçüleriniz ise ortalama 2 metredir. Yani 60 santim bulaşık makineniz, 60 santim ankastre kapağınız, 70 santim de buzdolabı ölçünüz. Yeni nesil buzdolapları daha büyük olabiliyor. Siz ona göre hesaplayın. 8 metre mutfak dolabınız düştü 6,5 metreye. Yarım metre ve küsuratları düze yuvarlayın. Yani 7 metre diyebiliriz. Hepsi bu kadar basit. Bunlar yaklaşık hesaplamalardır. Şimdi gelelim hangi mutfak kapak malzemesinin ne kadara mal edildiğine. Bu fiyat tablomuzda 2022 Aralık ayı mutfak dolap fiyatlarını görüyorsunuz. Siz bütçenize göre dolap kapak malzemesini seçebilirsiniz. Birçok alternatif sizleri bekliyor mutfaklarınızda. Tablomuzda belirttiğimiz fiyatlara mutfak tezgah taşı, tezgah arası fayansları ve özel aksesuarlar dahil edilmemiştir. Nedir bu özel aksesuarlar? Örneğin şişelikler, yağdanlıklar, Aventus çekmece ve ray sistemleri, Blum ray sistemleri veya özel imalatlar. Fakat ortalama işinize yarayacak ve rahatlıkla kullanabileceğiniz tasarım ve malzemelerle tablomuzdaki maliyetlerle mutfak dolaplarınızı sizler yaptırabilirsiniz. Dekorasyonun ve malzemelerin sonu yok. Bütçenize göre kullanacağınız malzemeleri ve tasarımları sizler kendinize göre zenginleştirebilirsiniz elbette. Bu tamamen sizin kendi seçiminiz. Örneğin böyle bir özel altın varak boyalı ve işlemeli bir dolap modelini fiyat tablomuzdaki maliyetlerle hesaplayamazsınız. Bu tamamen özel bir imalattır ve fiyatını üretici belirler. 2022 yılında en fazla yapılan ve rağbet gören mutfak dolabı renkleri antresit renkler ve beyazdır. Malzeme ise akrilik kapaklardır. Tezgah taşı olarak ise bizler sizlere çimstone tavsiye ediyoruz.
Her şey tamamen sizin seçiminiz ve bütçenizle alakalı elbette. Yukarıdaki linki tıklayarak yapmış olduğumuz şık bir mutfak dolabı imalatımızı izleyebilirsiniz. Web sitemizi ziyaret ederek onlarca farklı mutfak yenileme ve dekorasyon projemizi inceleyebilirsiniz. Yine web sitemiz içerisinden online fiyat teklifi alabilirsiniz. 7/24 iletişim numaralarımızı arayarak benden ücretsiz keşif tasarım ve maliyet hesabı talebinde bulunabilirsiniz. Modern mutfaklar yaratmak ve yaşatmak bizim işimiz. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyorum. Saygılar sunuyorum.